Amaretto. Evet, bu parfüm İtalyan badem likörü Amaretto bazlı parfüm. Yani bir gourmand. Ve bu parfüm Kilian Straight to Heaven, Parfums de Marly Pegasus ile birlikte en başarılı gourmand parfümlerden bir tanesi. Thierry Wasser'in bu başyapıt parfümünün en belirgin notaları badem, portakal, çiçeksi notalar ve biraz kirletmesi için deri. Bu parfüm piyasadaki en romantik parfümlerden bir tanesi. Bunu hem siz kendiniz sıktığınızda hem de karşınızdaki çok yoğun bir şekilde hissedecektir. Bu yüzden romantik akşam yemeklerinin mükemmel bir eşlikçisi. Bu parfümde badem ve portakal o kadar iyi bir şekilde işlenmiş ki ilk başta likörün verdiği alkol tadının hemen sonrasında portakal kabuğu şekerlemesi benzeri bir tatlılık geliyor ve mükemmel bir uyum oluşturuyorlar. Bu parfümde kadınlardan şu şekilde bir iltifat aldım. Bunu gayet ben de kullanırım. Unisex bir parfüm. Güzel gibi iltifatlar aldım ama maskülen tarafı daha yüksek olduğu için ben bunu bir karşımdaki kadında koklamak istemezdim. Daha sonrasında yayılımımız oldukça iyi. Sıktığınızda, dışarı çıktığınızda hızlı bir şekilde iltifat alabiliyorsunuz ve fark edilebilirliği yüksek. Şu an bu parfümde 10 üzerinden 8'den daha yüksek bir iltifat almadım ama 10 üzerinden 8'den daha düşük bir puan da almadım. O yüzden oldukça başarılı. Bu parfüm ne bir bad boy parfümü ne de bir good boy parfümü. Tam anlamıyla bir beyefendi parfümü. Bunu çok iyi bir şekilde hissediyorsunuz ve karşıya verdiğiniz intiba da aynı şekilde oluyor. Versiyonlarımızdan bahsedelim. Elimde EDT versiyonumuz var. 4 mevsim en uygun varyasyon. Daha sonrasında EDP'miz var, Extreme'imiz var, Intense'imiz var ve son çıkan parfüm versiyonumuz var. EDT dediğim gibi 4 mevsim en uygun varyasyon. Bu sıcak kış yaz günlerinde bile yaz akşamlarında kullanabiliyorum. Ama gündüz güneş tepedeyken özellikle kapalı ortamlarda bir tık rahatsız edebilir. Ama yaz akşamları için oldukça başarılı. EDP versiyonumuzda kirazı bir tık daha yoğun bir şekilde alıyoruz. Ama Extreme'e geldiğimizde kiraz ve erik kokusunu çok bariz bir şekilde alıyoruz ve bence EDT'den sonra en başarılı varyasyon. Ama kışa çok uygun. Onun da öyle bir dezavantajı var. Intense'e geldiğimizde dumansı kokular seviyorsanız mükemmel bir alternatif. Denemenizi de öneririm. Parfüm versiyonu kesinlikle EDT'nin DNA'sının alınıp daha yoğunlaştırılmış bir hali. Benzer DNA'sını çok iyi bir şekilde alıyorsunuz. Ama size tavsiyem kesinlikle EDP ve pardon özür diliyorum EDT ve Extreme'den devam etmeniz. 4 mevsim için EDT'yi öneriyorum. Kış için ise Extreme'i öneriyorum. Kalıcılığına gelelim. 8 ila 10 saat arası bir kalıcılığımız var. Oldukça iyi bir rakam. Tendeki kalıcılığı çok iyi. Daha sonrasında bir gün sonrasında bile ufaktan ufaktan size arkadan vurabiliyor ve kendini hissettirebiliyor. Denemeniz gerekiyor. Görüşmek üzere.